Selamünaleyküm arkadaşlar. Nursel'den El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte iğneden tığa çevirmiş olduğum tasarım bir modelimizin yapılışını paylaşacağız. Oyamızın yaşı yapılışına geçelim inşallah arkadaşlar. Ben yine iki zincirle tığ battımı hazırladım. Şu şekilde. Bir de ben modellerimde arkadaşlar şifon yazma kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim. Şimdi oyamızın yapılışına geçelim. İlk tığ battığımıza ipimizi sabitledik. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki tığ battıya kaydırma işlemi yaparak geçtim arkadaşlar. bir, iki zincir çektim, bir ilmek aldım. Yanındaki tığ battıya batıp iki defa da çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Bir tane kirpik yaptım. Tekrar on iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir tane daha yapıyorum. Şu şekilde. Tekrar on iki zincir çekiyorum. Aynı yere yine bir tane daha kirpik yaptım. Şu şekilde. on tane oldu. Buraya on iki zincir çekmem gerekiyor. üç tane kirpiğimizi yaptık aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Modelimizi çevirdik. Üçünü birden tığımıza alıyoruz. Şöyle üçünü birden çıkardım. Sonra ikisini bir çıkarıp burada böyle bir yuva oluştu yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıp iniyorum. Şu şekilde. Tekrar bir, iki zincir çektim. Yanındakine battım. İlmeğimi alıp tekrar iki defa da çıkarıp burada da bir yuva oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Yine biraz önce yaptığımız gibi on iki zincirle buraya üç tane kirpik yapıyoruz.
İkinciyi de yaptım. Tekrar üçüncüyü yapıyorum. on iki zincirimi çektim. Tekrar kirpiğimi yaptım. Yine üç tane kirpiğimizi yaptık. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. Modelimizi çevirdik. Kirpiklerin üçünü de tığımıza aldık. Hepsini bir çıkarıp bağladık. Tekrar on iki zincir çekiyorum. on bir, on iki zincir çektim, döndürdüm. bir, iki, üçüncü tığ battıya indim. Yeşil zeminimiz arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada iki tane boşluk, iki tane yaptım. Bir tane daha yapalım. iki zincir çektim. İlmek aldım, iki defa da çıkardım. Yine burada da on iki zincirle üç tane kirpik yapıyoruz. İkinci kirpiğimizi de yaptık. Sonuncuyu da yapalım. Şöyle üç tane kirpiğimizi yaptık. yedi zincir çekiyoruz. Oyamızı çevirdik. Kirpiklerin üçünü birden tığımıza aldık. Üçünü birden çıkardık. Bağladık. on iki zincir çekiyoruz tekrar. on iki zincir çektik. Oyamızı çevirdik. bir, iki, üçüncüye battık. Bu şekilde. Şimdi aralarımız bu şekilde. Motifimiz için boşluğu bırakalım şimdi. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındakine kaydırma işlemi yaptım. üç zincir çektim. Yanındakine kaydırma işlemi yaptım. Tekrar üç zincir çekip burada yedi tane boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. üç ya da beş tane arkadaşlar. iki zincirle olduğu için tığ battığımız. iki, üç, bir, iki, üç, üç, beş tane boşluğumuzu bıraktık. Şu şekilde. Şimdi tekrar ayrıyeten iki tane daha yapıyoruz. Yine üç zincirle iki tane boşluk daha bırakıyoruz. Yani toplamda burada yedi tane boşluğumuz oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Modelimi çevirdim. bir, ikinciye battım. Yani bu kenarda beş tane boşluğumuz kaldı. Bu ikiyi motifi yapmak için kullanacağız. Çevirdim, ikinciye battım. yedi zincirle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Buraya bir kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Döndürdüm. Bu kirpiğin arasından batıp tepeye çıktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tekrar döndürdüm. Bu birleştirdiğimiz tepeye battım. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar yukarı çıktım tepeye. Şöyle göstereyim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. altı zincir çektim. Şimdi aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Pardon. altı zincir, altı zincir çektim. Bir tane daha yedi zincir çektim. Bu tepeye küçük bir yuva yaptım. Şu şekilde. yedi zincirle bir yuva yaptım tepeye. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu orta bağladığımız yere. Şu şöyle net olmadı. Şu bağladığımız yere ortaya indim. Şöyle göstereyim. Tekrar beş zincir çekiyorum. Aşağıya indim bu sefer. Şöyle bir dal yaptık. Bu motifimizin birini buraya tutturacağız arkadaşlar. Tekrar şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. Bir tane kirpik yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndürdüm. Arasına batıp tepeye çıktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim, döndürdüm. Tepesine battım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Döndürdüm. Arasına batıp tepeye çıktım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Sık çekin arkadaşlar zincirlerinizi bu arada. Bu tepeye bir yuva oluşturdum. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu ortaya. Şöyle net gözükmüyor arkadaşlar. Şu ortaya. Şöyle göstereyim. Şu ortaya ikisini birleştirdiğimiz yerin tepesinin şu aşağıya indim. Şöyle. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bunu da aşağıya indirdim. Şimdi iki tane dal yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Üçüncümüzü yapalım. sekiz zincir yaptı, çektim. Bir kirpik yaptım. dört zincir çektim, modelimi döndürdüm. Bu kirpiğin arasından batıp tepeye çıktım. Tekrar sekiz zincir çekiyorum. Döndürdüm. Tepesine battım. Şu şekilde. Tekrar dört zincir çekiyorum. Döndürdüm. Bu arasına batıp yine tepeye çıktım. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Döndürdüm. Tepesine batıp burada bir yuva oluşturdum. beş zincir çekiyorum. Şu araya, ortasına, ikisinin ortasındaki o boğuk kısma battım. Aşağıya indim. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bu sefer en aşağıya indim. Şimdi burada üç tane dalımız oldu şu şekilde. üç tane dalımız oldu. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bu dibine değil, şu yanındaki tığ battıya iniyorum. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bu tepelerine motiflerimizi ekleyeceğiz. Şimdi tekrar beş tane boşluk bırakıyoruz. üç zincir çektim. Yanındaki tığ battıya. üç zincir çektim. Yanındaki tığ battıya. üç zincir çektim. Yanındaki tığ battıya batıp burada beş adet boşluk bırakıyoruz. Bu indiğinizden hariç arkadaşlar. üç, beş tane boşluğu bıraktım. Şimdi bu beş tane boşluğu bıraktıktan sonra tekrar şunlardan yapıyoruz arkadaşlar. Şu fıstık gibi görünenlerden. Bunlardan yapıyoruz. Dediğim gibi boşluklarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz üç, isterseniz beş, isterseniz daha fazla da koyabilirsiniz. Şimdi motifimizin yeşil kısmı bu şekilde arkadaşlar. Videoyu uzatmak istemiyorum çünkü. Dediğim gibi aralarda beş tane boşluk bırakacak. iki de burada, yani toplam on iki tane boşluk olmuş. Yani tığ battı olmuş oluyor.
Şimdi ben buraya da üç tane yapıp motifimiz için gelelim. Evet arkadaşlar, ben yeşil kısmını şu şekilde yaptım, tamamladım. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi siz bunu üç değil de beş ya da daha fazla da ekleyebilirsiniz arasının motiflerini. Burada şimdi diğerine başlamadan şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Motiflerinize geçmeden önce bu yeşili tamamlayınca ütülemenizi tavsiye ederim. Sonra motifleri ekledikten sonra ütülemeniz çok zor olacaktır. Çünkü üç boyutlu olduğu için böyle kabarık duracaktır. O yüzden ütülerken size sıkıntı çıkarmaması için bu yeşili bitirdikten sonra ütülemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi tohumlarına geçelim önce. Ben sarıyla yapıyorum arkadaşlar tohumları. Çünkü en güzel bence sarı da yakışıyor bunlar da. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bu en tepede yedi zincirle yaptığımız yuvaya ipimizi sabitledik. Buraya yedi değil de altı da çekebilirsiniz, beş de çekebilirsiniz. Doldurabildiğiniz kadar arkadaşlar. Şimdi ipimi sabitledim. iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Bir tane şuraya küçük bir yuva yaptım. Tekrar beş adet zincir çekiyorum. Bir tane daha yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bir tane daha yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bir tane daha yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir tane daha yaptım. üç, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir tane daha yaptım. Buraya altı adet beş zincirle küçük pırpırlar yaptık şu şekilde. Bunların üçüne de aynı şekilde beş zincirle altı adet pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben pırpırlarımı yaptım. Şu şekilde temizliğini de yaptım. Dediğim gibi beş zincirle buralara altı tane pırpır yapıyoruz. Şimdi motifimize geçelim. Videomuzu bitirelim inşallah. Ben açık mavi ve koyu mavi ile yapacağım. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İster üç renk, ister tek renk, hiç fark etmez arkadaşlar. Evet, ipimizi aldık arkadaşlar. İlk önce ilk pırpırımızın içine ipimizi sabitliyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki ilmek aldım. bir, iki, üç, dört defa da çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu arasından yapıp bu tepesine bir pırpır yaptım. Şu şekilde. Tekrar iki ilmek aldım. Aynı pırpırın içine bir, iki, üç, dört defa da çıkardım. Tekrar iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine arasına batıp bir pırpır yaptım.
Tekrar iki ilmek aldım. bir, iki, üç, dört defa da çıkardım. beş zincir çekiyorum. Yine bu arasına batıp bir pırpır yaptım. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim bu sefer. Direkt aşağıya indim. Şu şekilde burada bir çiçek yaptık. Dal yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer pırpıra geçiyoruz. Diğer pırpırımıza geçtik. Yine aynı şekilde öncelikle dört zincir çekiyoruz. iki ilmek aldık. Aynı yere battık. bir, iki, üç, dört adet dört defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Arasına batıp pırpır yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört defa da çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Arasına gelip pırpırımı yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. bir, iki, üç, dört defa da çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Pırpırımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Direkt aşağıya indim. Şu şekilde. Şöyle ipimizi şu şekilde atalım. Tekrar diğer pırpırımıza geçtik. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki ilmek aldım. bir, iki, üç, dört defa da çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu şekilde şöyle arasına battım. Buraya bir kirpik yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. bir, iki, pardon. iki ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört. dört defa da çıkardım. beş zincir çektim. Buraya pırpırımı yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört defa da çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş. Arasına batıp yine pırpırımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Direkt aşağıya indim. Şöyle göstereyim.
Tekrar diğer pırpırımıza geçtik. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki ilmek aldım. dört defa da çıkarıyorum. beş zincir çektim. Arasına batıp pırpırımı yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Pırpırımı yaptım. Tekrar iki ilmek aldım. bir, iki, üç, dört. beş zincirimi çekiyorum. Pırpırımı yaptım. Tekrar beş zincir çektim. Aşağıya indim. Şimdi dört tanemizi yaptık. Diğer pırpırımıza geçtik. dört zincirimi çektim. iki ilmek aldım. Yani diğerlerinde yaptığımız gibi arkadaşlar, bu iki pırpırı da aynı şekilde dolup geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben bütün hepsinde yaprakların yaptım. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunu yaptık. Şöyle birleştirir gibi tutalım elimizde arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunu aldık. Bu sarı tohumun şu şekilde şu sarı tohumun arasından geçirdim. Şöyle geçirdik. Kaydırma işlemi yaparak bağladım. Arkasını çevirdim şöyle. Bir tane zincir çektim. İpimi kopardım. Şurayı hemen bir temizleyeyim. Sonra göstereyim arkadaşlar. Evet. Öncelikle şöyle açık halini bir göstereyim size. Açık hali bu şekilde. Şöyle. İsterseniz siz beş yaprak da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz arkadaşlar. İster beş yaprak yapabilirsiniz. İster böyle altı yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yaptığımız zaman bunu ister kolalayın arkadaşlar. İsterseniz hiçbir işlem yapmayın. Ben yapmadım şu anda. Ütülerken de isterseniz böyle açık durmasını istiyorsanız direkt ütüye de basabilirsiniz. Böyle olmasını istiyorsanız şekil verip kolalayabilirsiniz. Sprey sıkanlar var arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Yalnız şöyle bir şey var. E, bunu böyle iki ilmekli değil de tek ilmekle normal tekli trabzanla da yapabilirsiniz. Daha kısa olmasını istiyorsanız, daha küçük olmasını isterseniz çiçeklerin bu şekilde de yaparsınız. Dediğim gibi diğerleri de aynı şekilde arkadaşlar. Aynı sistemle gidiyor. O yüzden onları göstermeyeceğim. Çünkü çok fazla uzadı videomuz. Modelimizin yapılışı bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi siz daha da kısa yapabilirsiniz. Daha küçük minik çiçekler de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde büyük yaptım. Şöyle göstereyim.
İsterseniz bunun içine başka tohumlar da yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.